Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Söyle.
Bed Wars, Bed Wars. Yes sir, master.
Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yorum da atsınlar oğlum.
Yorum da atın arkadaşlar. Arkadaşlar şifreler vereceğiz. O şifreleri chat'e yazan, yani şeye yazan, yorumlara yazana kalp atıyoruz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar o zaman
Şifreyi söylüyorum hemen.
şifreyi sonuna söyleyelim.
Yok, tamam, şifreyi sonunda söyleyelim.
Sağ.
İkili gir bakalım.
Girelim.
Direkt girdin, helal olsun.
Ben.
Evet. Puanım kaçmış lan benim?
Arkadaşlar. Gel gel, fotoğraf fotoğraf gel.
Fotoğraf mı ya?
Gel şöyle şey şurası.
Dur dur dur, sen öne bak. Sen öne bak. Öne bak sen. Dur bir. Dur bir şöyle.
Ya bak.
Tamam, sen çek fotoğrafını.
Hop. Aldınız arkadaşlar, çektiniz siz. Hop.
Gençler, bir şey sormak istiyorum ama Discord sunucumuza gelir misiniz? Ne olur.
Arkadaşlar Discord sunucumuza gelin.
2 saattir yapmaya çalışıyorum abi.
Loncamız açacağız arkadaşlar. Lonca açacağız. Loncamızdaki tüm bilgileri oradan alabilirsiniz arkadaşlar.
Bağış gelir, bağış gelir.
Eğer destek olursanız mesela 200 abonede bir RC çekilişi yapar mıyız?
50-60 TL bağış gelen alır. 50-60 lira
Ya da 100 de olabilir.
her 100 abonede RC çekiliş.
Evet arkadaşlar, her 100,
Şöyle yapalım mı? İlk başta 739 RC değil de VIP alacak kadar bir şey yapalım.
yani arkadaşlar siz ne kadar desteklerseniz o kadar çekilişler de büyüyor. Yani siz bunu bilin.
Oğlum bu skin'e baksana bir. Neredesin? Baksana bir. <laughs> Çok korkuyorum. Hı.
Çok korkutucu.
Oğlum senin join'in var mı? Bundan alsana. Çok güzel.
75.000 coin'im var hocam.
Oğlum 50.000 coin'e bunu alıyorum. Çok güzel.
Tamam.
İsmini söyleyeyim, alırsın.
Ya.
Oğlum.
Arkadaşlar solumuza rushlayacağız herkesi.
Beyler her 100 abonede RC çekilişi, VIP artı çekilişi, her bok yapıyorsunuz.
Her 100 abonede bir de artıyor arkadaşlar bu yani. Mesela 700
Ama istersen şöyle bir şey yapalım mı?
ney?
Oğlum takımlar çok az lan. Fark ettin mi?
Harbi. Arkadaşlar gelin beraber CraftRise oynayalım.
Bak beyler 50 abone olursak veya 100 abone olursak canlı yayın açacağız. Ben kill kasacağım bu arada. Kill kasalım.
Gel.
Tamam mı? Ben kill kasacağım. Eğer bu videonun kaçıncı denemesi? Üçüncü mü?
Üçüncü galiba arkadaşlar. 2 saattir sizin için uğraşıyoruz.
Bana baksana bir. Elimle açacağım, elimle açacağım, elimle açacağım. Sen ölme, ölme.
<laughs> Oğlum ya.
Adamı
Dokunmadım.
sırf elimle açacağım diye sen öldün ama.
Yok ya biraz şöyle.
Kupa mı çekineceksin oğlum ha? Gel. Suma dedi. Suma atıyorum ben adama. Oğlum adam sekmiyor lan.
Sekmiyor mu?
Vallahi sekmiyor. Hemen maç oyuna gelsene.
Elmaslara yol çekeyim bari, ne yapayım?
Oğlum adamdan kill kasacağız gel ya.
Kas sen ya.
Ben mi kasacağım ya? Tamam.
Arkadaşlar sizin kill rekorunuz neyse yazın.
131 benim.
131 arkadaşlar. Hatta kaydı da var. Şuraya bir yere koyarız arkadaşlar.
Oğlum adamlar iki kişi lan koş.
Arkadaşı gelmiş.
Yani region yapmış ya. Normal yani.
Arkadaşlar hemen en sevdiğimiz sizi bir basalım.
Ben kill kasıyorum hala.
Bunsuz olmaz arkadaşlar.
Ben hala kill kasıyorum lan.
En sevdiğim,
Oha adam hile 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 hile.
Emin misin?
Kanka adam bana uzaktan mı? Nasıl hile olmaz? Kanka bir adam 4 blok vurabilir.
Kanka bu ne?
Hile mi?
Hile kanka.
Beyler bunu reportlayana en ucuz RC'den vereceğim. Skin alırsınız ona. En ucuz.
Arkadaşlar adını söyleyeyim size.
Adam düştü lan.
Şöyle arkadaşlar.
Adam gözümün önünde intihar etti.
Aa
İntihar etti.
adamın şeyleri bana geldi, itemleri.
<laughs> Neler vardı da.
Çok bir şey yokmuş.
İyi. Oğlum kırmızı ortayı toplamış.
Gel sana bir şey atacağım. Oo, kırmızı elenmiş.
Oyun çekmiş oğlum adam.
Hop.
Bizi görün. Oğlum turuncu kalmış ya.
Çok hızlı bitti arkadaşlar. Biz bunu saymayız. Bir tane daha video açarız.
Bir tane daha. Yok kanka devam et.
Bıkmak yok arkadaşlar. Günde 5 tane, 10 tane video açacağız.
Videoyu devam ettirelim ya. Videoyu devam
Bıkmacı yok.
ettirelim ya. Video en az bir 10 dakika olsun işte ya.
Yani arkadaşlar.
5-10 dakika. Ya da 20 dakika fark etmez bana. İnsanlar genellikle 15 dakikalık izliyorlar.
Yani. Gel.
Bize sponsor lazım.
16'nın yarısı kaç olur? 8 olur. Gel buraya 8 tane.
Ben bir şey yapıyorum ama. Ben turuncuyu kıracağım kanka sen git.
Tamam ben bir şey alacağım ya. Bir şey ya. Çok.
Oğlum ya.
Kılıç çekme, kılıç çekme, kılıç çekme.
Neden?
Gel.
Ne oldu oğlum? Yine bunun şeylerinden yap.
Sevina Bombardiro.
Al.
La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Şunları da basayım.
Ne basayım? Ne alayım? Sana hediyem var. Sana git elmas seç.
Ah, bunlara da şey koyalım.
Kanka hemen maden gel. Hemen maden gel.
Ah le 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 ah oh set set.
Hep çektim ben. Bak şimdi bana bak be. Ben şimdi neler alıyorum izle.
Ne?
Elimdekini görme. Gördün mü? <laughs> Abi yemek var mı?
Arkadaşlar bu el net bizde.
Yemek var mı? Yemek var mı? Yemek var mı? Yemek var mı? Yemek.
Gel.
Yemek var mı yemek?
Ah.
Bir saniye. Teşekkürler. Yemek bu yemek. Baksana bir bana bak ya.
Gelin. Ah.
<laughs> Anam.
Vın.
O kadar hızlıyım ki. Süpermen bile beni durduramaz.
Arkadaşlar bunlara bir neredeymiş? Oradaymış.
Bak şimdi adamlar birini görmeyecek, görünmez mi? Oğlum adamların birisi yoktu lan.
Senin kazman falan var mı ki?
Bak bak.
<laughs>
Ben adamı oyala hemen.
Oo. Sen bizim şeyi kırarsın ha. Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Elmas kılıcım var oğlum. Tabi naneyi.
Oğlum elmas kılıç çok OP. Oo. Gel bakayım gel.
Geldin mi? Geldin mi sen he? Oo, oh.
Kanka kanka kanka.
Ne?
Kanka. Hile bu adam.
Ne? Neyse beyler bu maçı da kaybettik.
Hile değilse var ya.
Beyler herkes Allah'a emanet. Bu videonun sonuna hoş geldiniz. Yani
Arkadaşlar. Biz bu maçı saymayız.
abone olmayı unutmayın bak. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Kapat videoyu oğlum.
Arkadaşlar. Fotoğrafımızı çekineceğiz gel.
Beyler çok ünlüyüz ya. Bak şimdi benim arkamda bir şey var. Bakın benim arkamdaki tahmin edene 3 KRC veriyorum.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz arkadaşım poposunu.
Arkamdaki ne? Arkamda beyaz bir şey var.
Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
Arkadaşlar.